Eşime dedim gidelim dedim. Eşim dedi olmaz dedi. Kamyonu sokmazlar dedi Taksim'e. Dedim yok gidelim dedim.
Türkiye onu bu görüntülerle tanıdı. 15 Temmuz'da Taksim'i tanklarla işgal etmeye kalkan hainleri kamyonetiyle bastı, deyim yerindeyse cepheye direnişçi taşıdı.
Çok teşekkür ederim.
Başbakan Binali Yıldırım Elazığ'daki evet mitingini tamamlayıp otele dönmüştü ki Şerife Boz'u karşısında gördü. O da bir gece bin kahraman konulu panele konuşmacı olarak katılmıştı.
5 Temmuz'da o kamyoneti atlayıp yanına da komşusunu alıp evet, Gümüşhane.
Başbakan Şerife Boz ve eşi Şenol Boz'la bir süre sohbet etti.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz.
Boz çifti güçlü Cumhurbaşkanlığı sistemine olan desteklerini de dile getirdi.
Siz ne kadar başta durmuyorsanız evet diyorsanız biz de devam ediyoruz. Yani.